Biji, Serok, Erdoğan. Kim attı bu sloganı? AK Parti Gençlik Kolları.
AK Partili gençler.
Gençlik Kolları.
Gençlik kolları.
Salon kaç kişilik? iki yüz, üç yüz, dört yüz bu kadar. Açık hava mı? Hayır. Diyarbakır'da bir açık hava toplantısını niye yapamadı sizce? Hizmetler açılmıyor mu?
Mesela daha önce Giresun'da yapmıştı pandemiye rağmen, değil mi?
Ankara'da da yaptı. Orada neden yapmadı?
Ankara'da yapmıştı.
Çünkü kalabalık olmayabilirdi. Salon sadece doldurulabildi. Bu gerçeği bir kere görmek gerek.
Olmayabilir miydi yoksa olmaz mıydı?
Ola, olmazdı.
Olmazdı.
Olmayabilirdi. İşte, ya illerden taşırsın, doldurursun. Problem değil ki. Güneydoğu Anadolu'nun Urfa'sından, Bitlis'inden, Adıyaman'ından her yerden toplarsınız, akın akın otobüslerle doldurursunuz.
AK Parti grupları gelir.
Bir problem yok orada. Ama sorunuzu şu. Diyarbakır meselesini nasıl açtı? Şimdi biz Serok Davutoğlu meselesini kim gündeme getirdi ve küçümseme yaptı oradan? Bahçeli. E bugün o sloganlar atılırken rastlantı mı atıldı o salonda? Hayır. O salonlar, salondakiler de bir mesajdı. Çözüm sürecini biz başlattık ama biz bitirmedik de bir mesajdı. Şimdi o diye bunu söylerken başka ne söyledi? Çözüm süreciyle onların kötü niyeti e, çözüm sürecini bitirdi, sonlandırdı diyor değil mi? Çözüm sürecini bitirdi diyor.
Yani çözüm sürecini biz sonlandırmadık. Bunların gizli gündemi gündemleri sonlandırdı dedi.
Tamam, doğru. H D P'ye laf atıyor. Sonra devam ediyor. H D P'yi eleştiriyor. Bunları gördüğünüz her yerde sorgulayın. Çözüm sürecini bitirmek için size kim talimat verdi? Bunu sorun. Şimdi çözüm sürecini kim bitirmek için talimat verdiğinde nasıl bir cümle kuruyor aslında? H D P bitirmemiş. H D P aslında çözüm sürecini bitirmek istememiş. Ona yukarıdan bir baskı uygulandığı için bitirmek zorunda kalmış olayı çözüyor. Yani aslında H D P yöneticilerini bir, aş, bir anlamda bir kenara koyuyor. Kim o dönemde H D P sürecinin başında bulunan kişi? Kim? Selahattin Demirtaş. E Selahattin Demirtaş nerede? Kim tutuyor Selahattin Demirtaş'ı içeride?
Hükümet.
Anayasa Mahkemesi kararıyla çıkması gerekirken Erdoğan ne demişti? Hani Rahip için de aynı şeyi söylemişti. Bu beden bu candan çıkmadığı sürece Rahip gidemez demişti ama gitti. Özel uçakla gitti hem de. Şimdi aynısını da aslında bir anlamda ona benzer bir sözcüğü de Selahattin Demirtaş için kurmuştu. Şimdi bir kere söyleyelim. Bugün Diyarbakır ziyareti çözüm süreciyle ilgili bir başlangıcın şeyidir, adımıdır. Ve bugün çözüm sürecini biz bitirmedik.
Ee, biz başlattık ama biz bitirmedik de bir mesajdır. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Bunu artık bir papağan gibi tekrar ediyorum. Karayılan, Sırrı Süreyya Önder, Selahattin Demirtaş, Erol Katırcıoğlu ve Mithat Sancar. Bu beş açıklamanın özü aslında tabanın da hazırlanmasına yönelik bir şey. Bu biraz devam eder. Ve bu
Taban hazır mı peki?
kolay değil öyle.
Hem AK Parti tabanı hem de H D P tabanı.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bak iki tabandan da bahsediyorum.
Çözüm sürecini AK Parti biz bitirmedik derken H D P tabanı, H D P kadroları ne diyor? Çözüm sürecini biz bitirmedik, AK Parti bitirdi diyor. Şimdi ikisi de birbirine suçluyor. Şimdi e, diyelim ki H D P açısından da onlar da şöyle bir cümle kurabilir mi? Çözüm sürecini biz başlattık ama biz bitirmedik. AK Parti'yi sorgulayın bakalım kim talimat vermiş çözüm sürecini bitirmek için diye aynı cümleyi H D P'liler kurabilir mi? Evet, kurabilirler. Burada o zaman günah kimde artık? Ne AK Parti'de ne H D P yetkililerinde hiçbir sorumluluk yok. Yukarıdan gelen bir talimatla uymak zorunda kalmış izlenimi çıkar. Bakın bugün Türkiye'de bir barış sürecinin başlamasını istemeyecek hiçbir akıl olamaz. Bir tek akıl isteyebilir. Bir tek akıl. Kavganın devam etmesi, Türkiye'nin kaynaklarını silaha, şiddete, iç çatışmaya ayırması ve Türkiye'nin yoksul kalması. Numan Kurtulmuş AK Parti Genel Başkan Vekili bir gün bir hesap yapmıştı televizyon, televizyonda. Yani bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana Türkiye'nin ne kadar kaynaklarını bu çatışmaya ayırdığını ve bunu sadece kaynak olarak değil, bunu ekonomiye aktarıldığında katlana katlana Türkiye ekonomisinin nasıl bir katkı yapacağını devasa bir rakam ortaya çıkarmıştı. Ve bugün Türkiye'de gelinen noktada şimdi gördüğüm olay şudur. Süleyman Soylu da o fotoğrafın Diyarbakır anneleri üzerinden katılarak aslında hem tabana yönelik olarak da bir mesaj veriliyor. Hem Süleyman Soylu Diyarbakır ziyaretinin içerisine konuluyor ve Süleyman Soylu'nun olduğu ziyarette yeniden bir çözüm süreci mesajı veriliyor. Daha geniş bakmak gerekiyor.
Ama şu da var. Şimdi iki boyutta bakalım. Bir tarafta Biji, Serok, Erdoğan sloganları var. Diğer tarafta da dediğim gibi Diyarbakır anneleri üzerinden mesaj var. Yani Erdoğan aslında burada daha geniş bir kitleyi mi oynamaya çalışıyor? Yani AK Parti genel olarak.
Bakın,
Düşün bakın. Çünkü Diyarbakır anneleri ideolojisiyle Biji Serok Erdoğan aynı yerde değil esasında. Ama ikisi birden bugün toplandı gibi oldu.
öyle bakma. Şöyle bak şimdi. Şimdi Biji ve Serok Kürtçe.
Şimdi bir kere böyle koyalım. Kürtler için Serok demek de önemli. Ve Serok'u kimin için kullanıyor Kürtler? Kürt hareketi ve H D P.
Abdullah Öcalan için söylerler.
Apo, Serok Apo diye kullanıyor. Başka kimin için kullanıyor? Sero Demirtaş için kullanıyor. Şimdi bu da bir başka mesele. Bakın. Ee,
Neydi? Yaşasın Önder mi oluyor? Yaşasın Başkan.
başkan, başkan, Başkan Apo, Başkan Erdoğan, Başkan Demirtaş aslında o.
Başkan yani. Biji yaşa, yaşasın Önder. Evet, evet, başkan, evet.
Bir şey yaşasın.
Evet, evet.
Şimdi olayın, yani yaşasın Başkan Erdoğan sloganı atılıyor.
Erdoğan, evet.
Ben er, şeyin Bahçeli'nin mesela bunun üzerinden Davutoğlu'nu küçümserken ve aşağılarken şimdi Erdoğan için ne söyleyeceğini merak ediyorum mesela. Yani Kürtler Serok Davutoğlu dediği için Davutoğlu'nu itibar, itibarsızlaştırmak için o cümleyi kuran şimdi Erdoğan için hangi cümleyi kuracak? Mesela ben merak ediyorum, sen merak ediyorsun, toplum merak etmiyor mu? Merak etmemeliyiz mesela. Ve bu toplantının
Bir söyleyeyim, ben aslında çok merak etmiyorum. Niye biliyor musun e, Ali Tarakçı? E, Devlet Bahçeli en son demedi mi e, Kürt'ten terörist olmaz diye? Belki de Erdoğan'la e, ilişkili bir şekilde bu Diyarbakır ziyareti oldu.
ya Kürt'ten terörist olmaz derken onlar zaten Kürt değil Ermeni diye anlatılıyor. Bir kere o açıdan bakma olaya. Sünnetsizlik kavramı bilmem ne ya.
Dağdakiler Kürt değil diyor aslında.
Ya olur mu öyle şey?
Mesaj o.
Öyle öyle saçmalık olur mu yani? Öyle AK Parti'nin içinde Ermeni milletvekili yok muydu? Yani şimdi bunun üzerinden bir şey kurulabilir mi yani?
Hayır, Kürt'ten terörist olmaz dedikten sonra Erdoğan'ın Diyarbakır'a gitmesi tesadüf olamaz mı?
Şimdi bir şey söyleyelim. Terörist dediğiniz insanlar bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Lanetlersiniz, lanetleme. Tuğkaka dersiniz, demezsiniz. Cüz, Türk, Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşıyor. Şimdi siz cezaevlerinde P K K'lı diye mahkum ettiğiniz insanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı değiller. Hani içerisinde Suriyeli, Iraklı bir, bir sıkıntı yok ama büyük bir çoğunluk Türkiye Cumhuriyeti'nin sekiz yüz bin kilometre karesinin içerisinde bulunan seksen bir ilinden vatandaşlarımız bizler. Seversiniz, sevmezsiniz. Böyle bir zaten çözüm sürecini niye başlattık ki? Yani Erdoğan biz başlattık derken kiminle oturdu masaya? İmralı'da Apo ile oturmadılar mı masaya?
Oslo.
Oslo görüşmelerinde de hatırlayın MİT görevlisinin P K K yetkilileriyle gülüşme sahnesi, o kayıtları hepimiz dinledik. İşte ne diyordu MİT görevlisi, müsteşar yardımcısı? Diyordu ki her tarafa silahları gömdünüz. Biliyoruz biz silahları nereye gömdüğünüzü biliyoruz. O da gülüyordu. E, o silahlar daha sonra nerede kullanıldı? İşte o, o Haziran seçimleri sonrasındaki e, otonom iddiası üzerinden kuruldu. İşte Sur yerle bir oldu. sekiz binin üzerinde e, gençler öldü. Yani siz ona terörist deyin, milis öldü, başka ne oldu, ne öldü? Yani insanlar bizim vatandaşlarımız, bizim çocuklarımızdı. Öbür tarafta da bizim askerlerimiz, bizim güvenlik görevlilerimiz öldü yedi yüzün civarında. yedi yüz küsür civarında. Şimdi olay şu, bu topraklar bu çatışmaları artık kaldıramaz. Dibini ektik, kökünü kazıdık. Türkiye'de seksen dörtten bu yana, bakın seksen, Erdoğan'ın da demeçleri var bu konuda. seksen dörtten bu yana beş kere kazımışsın. beş çarpı beş yaparsan yirmi beş bin tane P K K'lı öldürmüşsün. yirmi beş bin. Bir yirmi beş bin daha ölsen yirmi beş bin kişi daha gelecek arkadan. Hayatın gerçeği bu. Ve biz bugün, ben Erdoğan'ın bugünkü açıklamasını kim ne söylerse söylesin, Erdoğan yeni bir masa kuruyor. Yeni bir masa kuruyor. Ve Erdoğan buna mecbur. Bu masaya mecbur. Yani hem dünyadaki yeni paradigma gereği mecbur, hem Türkiye'deki siyasette yeniden iktidarda kalabilmek için memnun, e, mecbur, hem de Kürtlerin oyunu alabilmek için mecbur. Mecbur. Se Mecbur tabii, Kürtlerin oyu olmadan seçim falan kazanılamaz Türkiye'de.
Kürtlerin oyuna mecbur. Abdülkadir, Abdülkadir Selvi de bugün öyle bir yazı yazdı.
Sadece şey için söylemiyorum bunu, Erdoğan için falan söylemiyorum.
Evet.
Muhalefet için de aynı realiteyi söylüyorum. Kürtler yoksa kimse seçim meçim kazanamaz kardeşim.
Kazanamaz.
Bir kere realiteyi koyalım bunun üzerine. Ve bugün asıl mesele
İyi de M H P de mecbur o zaman. Ne yapacak?
M H P'nin, bir saniye, M H P'nin yüzde elli, M H P'nin yüzde elli oy almak diye derdi yok ki canım.
Hadi bakalım ne yapacak şimdi? Ya Erdoğan zor durumda mı bu? Ha, ittifak anlamında.
Bakın o ittifakın kazanmasını. Eğer ittifak içerisinde kalacaksa so, şey Erdoğan, pardon Bahçeli, bu politikaları evet.